Ebu Hureyre'nin naklettiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Bugün Yecüc ve Mecüc'ün surları seddi şöyle açıldı diyor. Ravi Vuhayb bunları söylerken elleriyle 90 işareti yaptı diyor. Yani PKK'nın 90'larda azacağı, 90'lardan sonra atağa geçeceği anlaşılıyor. Türkiye'de 1990'lı yıllar PKK terör şiddetine ve PKK'nın siyasallaşmasına sebep oldu. İlk işte bu hep Halkın Emek Partisi 1990'da kuruldu. Halkın Emek Partisi vardı ya. Bu HDP'nin yerinde olan, yani şu ilk kurulan. PKK'nın hepsi bunu destekliyordu, Halkın Emek Partisi'nin. O 1990 yılında kuruldu. Bak sahabide Peygamberimizin 90 işaretini yaptığını söylüyor. Yani 1990'da harekete geçeceklerini söylüyor. Her PKK'lı HDP'lidir veyahut işte onun devamı olan diğer partilerdendir. Ama her HDP'li PKK'lı değildir. Bugün Yecüc ve Mecüc'ün surları seddi şöyle açıldı diyor Peygamberimiz. Elleriyle de 90 işaretini yapıyor. Musannef İbni Ebu Şeybe 16. cilt hadis numarası 38425 sayfa 66. Kaynaklı konuşuyorum. 1000 yıllık, 1200 yıllık eserler benim söylediğim eserler.